Istiyor. Adamlar çağrı istiyor lan adam.
Got it.
Neyse. Arkadaşlar bugün size şarkı çalan şey göstereceğim. Normalde şimdi göstermeyecektim ama yine göstereyim dedim. Hadi. Attım. Dinleyin bakın şimdi.
I'm recalling a teammate. Please recall me. Thanks. Got it. Got it.
Yaklaştıkça şarkı sesi artıyor bu arada. Ben bu videoyu belki YouTube'da belki de başka şeylerde de paylaşırım. Haberiniz olsun. Bir dakika, adam geliyor arkamdan. Ne oldu abisi? Ne oldu? Ne oldu be? Ne oldu? Adamlara ya, şu adamlara. Vallahi nasıl böyle bir şeylik yapabilir? Adam sinsice gelip arkamdan bana şey yapacaktı. Heh, ben geldim. Bu arada arkadaşlar bu müzik Bu arada arkadaşlar bu müziğin fiyatı e, B P ile alınıyor. B P e, ne kadar biliyor musunuz? altı bin küsuratı da var. iki yüz bilmem kaç lira almıştım bir tane. Bir daha da almam. Başka şey falan sanıyordum ben bunu. Neyse. Almam ya, niye? Başka kıyafet falan alırım ileride. Çerçeve alırım, resim alırım. E, kıyafet jetonundan alırım. Yani niye alayım yani? Bir kere aldım zaten. Videosunu da çektim. Normalde arkadaşım yeğenim falan şeylerle şey yapacaktım, çekecektim. Dinleyin falan diyecektim. Neyse artık videosunu gösteririm. Hiç öyle şey yapamadık. Neyse. Şimdi bak dinleyin arkadaşlar. Göstereyim size şunu. Şey falan da yapayım. Bak buraya yaptım arkadaşlar. Yanına yaklaşınca şarkı çalıyor. Yine adam mı geliyor ya? Demin adam bana sıkmaya çalıştı ya.
Neyse. Arkadaşlar e, bu videoda böyleydi işte. Şimdi bir birazcık dinleteceğim size, sonra şey yapacağım. Onu da şey yaparım. Çağrı gönderme yerine de giderim. Neyse arkadaşlar, o değil de. Bir de şimdi ben Ömer abimin arabasının sesi bu arada bu. Neyse şimdi size bunu göstereceğim ve e, şey yapacağız. Öyle inşallah beğenirsiniz. İnşallah beğenirsiniz ve bunun videosunu etrafa atarım. Duruma falan filana. Öyle işte arkadaşlar. Sonracıma P U B G'ye devam ederim. Neyse dinleyin şimdi. Çok uzatmadan dinleme, dinlemenize şey yapacağım. Sonracıma bu videoyu şey falan yaparım. O değil de. Ben şimdi bu videoyu atacağım şimdi. Ay şey yapacağım. Artık onlar da oradan izler falan filan yani. İki saattir bekletiyorum bekletiyorum artık bekletmeyeceğim yani. Hadi bir yerlere yayarım. Şunu demek istiyorum. Bir yerlere yayarım bu videoyu ve şeylere falan da atarım. Onlar da izler artık bu videodan. Ve ee, ve ee, ne diyecektim ya? Video çek. Neyse. Ve ne diyecektim ya? Ömer abim geldi, unuttum. Ama bu arada kusura bakmayın. Arada gidip çıkan oluyor odaya. Ve şimdiciğime ben şimdiciğime e, şimdiciğime dedim ya. Neyse ben şimdi uzatmadan gideyim yanına, şey yapayım, yayarım bu videoyu. Bir, iki, Allah alan geliyor. Yayarım bu videoyu. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videoda bur buraya kadardı. Neyse bu videoda buraya kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.